7 Temmuz Cuma, Yeni Şafak yazarı Mehmet Şeker yazısı. Esas problem sensin. Dünyanın merkezi burası. Kabul etsek de etmesek de. İnanmayan ölçsün. Ölçmek isteyenlere kolaylık olsun niyetiyle bazı ipuçları verebiliriz. Ülkemizde gıda üzerine nam salmış bazı işyerlerinin isimlerini sıralamak yeter. Mesela Kosova Et Lokantası, Rumeli Köftecisi, Balkan Restoran, Üsküp Pilavcısı, Üsküp Simit Poğaça Salonu, Kafkas Lokantası, Boşnak Börekçisi, İskeçeli Çorba Salonu, Kafkas Pastaneleri, Giritli Restoran, Halep Tatlıcısı, Rodop Köftecisi, Cezayir Restoran, Giritli Restoran, Kırcaali Lokantası, Kırcaali Restoran, farklı iş alanlarından işletmeler, Kırcaali Otel, Tuna Mobilya, Tunalı Otel, Kavala Rot Balans, İskeçeli Mobilya, Kafkas Otel, Selanikli Pansiyon, Dağıstanlı Turizm, Kırımlı Otomotiv, Varnalı Oto. Dinlediğimiz türkülere bakalım. Selanik türküsü, Kerkük türküsü, Musul türküsü, Kırım türküsü, Rumeli türküsü, Azerbaycan türküsü, Kafkas türküsü, Cezayir türküsü. Türk mutfağının ünlü yemekleri arasında neler var? Arnavut ciğeri, Boşnak böreği, Dağıstan çöreği, Kavala kurabiyesi, Kosova triliçesi, Şam tatlısı. İstiklal Marşımızı yazan milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'la Türkçenin zirvelerinden biri olan Yahya Kemal'i hatırlasak. Biri Kosovalı, biri Üsküplü. Bütün bunlar yeterli değildir ama yine de tatmin olmayanlar, Çanakkale Harbi sırasında memleketin dört bir yanından koşup gelen ve orada savaşırken toprağa düşen aziz şehitlerimizin mezar taşlarına baksınlar. En fazla şehidin Halep'ten olduğunu görürler. Ondan sonra Halep'ten, Şam'dan gelenlere itiraz etsinler. Suriyeliler problem öyle mi? Esas problem, Deyyus'un en iyi olarak onu söyleyendir. Gitsin yatsın ve hiç sesini çıkarmasın.